Bölüm, Rakesh'in Parvati ile evlenmek için çaresizce düğün yerine doğru ilerlemesiyle başlar. Ancak Gurinder ve Diljeet onun yolunu keser. Birlikte onu bayıltıp iplerle bağlarlar. Diljeet soğuk bir gülümsemeyle, "Düğün yeri zaten dolu Rakesh, senin için yer yok, giriş engellendi, Diljeet Bajwa buradayken bırakın düğün yerine bu odadan bile çıkamazsın," der. Bunun üzerine onu orada bırakıp dışarı çıkar. Bu sırada Dadi gerçeği öğrenir. Niti yerine Parvati düğün yerine oturtulmuştur. Panikleyen Dadi düğünü durdurmak için acele eder, ancak Diljeet ve Gurinder onu yolda yakalar. Bir anda Dadi bayıltılır ve aynı odaya kilitlenir. Ortaya çıkarlar ve hiçbir şey olmamış gibi davranırlar. Gurinder, yüksek sesle rahibe, "Düğün zaten çok geç, acele edin, uğurlu zaman geçecek," der. Turlar başlar. Rahip, Havan Kunda ateşi yakar. Bu sırada Parvati kendine gelir. Etrafına bakındığında kalbi sıkışır, düğün törenindedir ve Rajiv karşısında oturmaktadır. Niti yerine kendisinin evlendiğini fark eder. Rajiv huzursuzdur. Geline tekrar tekrar bakar, içten içe Niti ile değil de Parvati ile evlendiği düşüncesiyle üzülür. Rahip ikisinden de ellerini uzatmalarını ister. Parvati titreyen elleriyle elini Rajiv'in eline koyar. Tam o anda Rajiv irkilir. Garip diye mırıldanır. Sanki Parvati yanımda oturuyormuş gibi hissediyorum. Aynı his, aynı dokunuş, Niti'nin eli tıpkı Parvati'nin eli gibi. Parvati'nin kalbi kırılır. Ne yalancısın sen Rajiv diye düşünür. Bana Niti ile evlenmek istemediğini, çünkü beni sevdiğini söylemiştin. Ve bugün herkesin önünde onunla evleniyorsun. Elini o kadar sevgiyle tutuyorsun ki, rahip her ikisinin de eline çiçek koyar ve turlar başlar. Parvati arkadan yürürken aniden çiçeklere takılıp düşer. Tam düşmek üzereyken kendini tutar. O anda duvağı hafifçe kayar ve Rajiv'in bakışları yüzüne düşer. Rajiv şaşkına döner. Parvati'yi gelinlik içinde görünce nefesi kesilir. Bu, bu nasıl olabilir diye mırıldanır. Ben Parvati ile mi evleniyorum? Bakışları Gurinder'e düşer ve her şey netleşir. Gurinder hemen sert bir şekilde, bu kadar düşünmeye zaman yok. Turları çabucak tamamla. Etrafa bakmaya gerek yok. Düğününe odaklan, der. Rajiv'in gözleri parlar. Şimdi anlıyorum diye kendi kendine söylüyor. Annemin neden sürekli evlenmemi istediğini.
Biliyormuş. Hep Parvati ile evlenmek istediğimi. Sevinçten dört köşe olmuş bir halde Parvati'nin elini sıkıca tutuyor ve büyük bir bağlılıkla turları tamamlıyor. Şimdi sıra Mangal Sutra törenine geliyor. Gurinder alçak sesle uyarıyor. Takarken dikkatli ol. Duvağın düşmesine izin verme. Düğünden önce duvağı çıkarmak kötü bir alamettir. Rajiv ima edileni anlıyor. Duvağı çıkarmadan Mangal Sutra'yı Parvati'nin boynuna takıyor ve gizlice saç ayrımına kırmızı boya sürüyor. Rahip, hepinize tebrikler, düğün bitti diye duyuruyor. Bu arada Parvati, Rajiv'in Neeti ile evlenmesi düşüncesiyle hala kalbi kırık. Yeni evliler, büyüklerin kutsamasını almak üzereyken aniden mandapta bir kargaşa çıkıyor. Durun! Neeti koşarak geliyor. Parminder panikleyerek, eğer buradaysan, o zaman kimin düğünüydü? Peçenin ardında kim var? Diye sordu. Niti öfkeyle öne çıktı ve Parvati'nin peçesini kaldırdı. Sen mi? Gözlerinde ateş parladı. Bunu bana neden yaptın? Neden bana bu kadar ihanet ettin? Bu pariyi Parvati sanmak ne kadar aptalcaydı. Sözlerine kandım, tuzağına düştüm, diye bağırdı. Söyle bana, Pari, ne oyun oynadın? İlk günden beri sahte olduğunu biliyordum ama herkesi zekice kandırdın. Beni yangından kurtardın, arkadaşım oldun, Sanju'yu ve tüm aileyi Parvati Singhania olduğuna ikna ettin. Hayatımın en büyük mutluluğunu elimden aldın. Dilceet'e döndü. Haklıydın ve ben haksızdım. Seni dinlemedim. Annem bile benimle mantıklı konuşmaya çalıştı ama dinlemedim. Parvinder araya girdi. Parvati'nin senin yerini nasıl aldığını bilmiyorum ama kasıtlı değildi. Niti öfkeyle bağırır. Herkes işin içinde, bütün aile, dünyamı yıktınız. Hayalimi, aşkımı, her şeyimi elimden aldınız. Sesi titrer. Bu kadar büyük bir sorununuz olsaydı bana söylerdiniz. Sanju'yu sizden alırdım. Ama yaşama sebebimi elimden aldınız. Parvati'yi sarsar. Cevap ver, öylece orada durma. Tam o sırada Ambika öne çıkar ve Neti'yi sertçe iter. Kızıma dokunursan elini kırarım. Neti gözyaşları ve öfkeyle titreyerek artık saçmalıklarınızı dinleyemem der. Kendi çıkarını bile göremeyen birine kime mantıklı şeyler söylüyorum ki der. Diljeet, şimdi aklım başıma geldi. Hapisten çıktıktan sonra sana gelmek en büyük hatamdı. Şimdi söyle bana, seninle çalışmanın bana ne faydası var der. Parvati, bana iş isteyen sendin. Beni menajer yaparsan benim için her şeyi yapabileceğini söyledin der. Yaptım diye itiraf eder Diljeet ama artık sana güvenmiyorum.
Sen asla güvenilir biri değildin, diyor Parvati. Kendi anne baban bile sana güvenmiyorsa, başkası neden güvensin ki? Bunu duyan Neeti şok oluyor. Eğer bu gerçekten Parvati ise, ailemiz hakkında bu kadar çok şeyi